Uras arabaya bindi. Ama arabanın şarjı mı bitmiş anneciğim? Güzel mi annem?
Anne, bu işi de var. Polis var.
Evet. Vitesi nerede? Vitesleri nerede?
Burada.
Oo, çok güzelmiş vitesleri ya.
Ama burada yok ama.
Hmm.
Anne burada yok.
Orada yok vites, bir tane olur zaten anneciğim.
Sen oluyor.
Bak iki tane var, gördün mü? İleri geri var. Normal hız var. Hızlı gitmek var bir de. Arkası da böyleymiş. Farları varmış. Ama gitmiyor bu araba. Direksiyonuna bakalım mı anneciğim? Kornası var mı? Şarjı olmadığı için kornası da ötmüyor. Lambaları da yanmıyor. Uras çok üzüldü.
Bu büyük gitmiyor mu?
Gitmiyor anneciğim.
Bak gidiyor.
Aa, çok güzel dönüyor tekerlekleri. Döndür bakalım. Tekerleklerini döndür. Direksiyonu döndür. Hayır, direksiyonu döndür. Dönüyor tekerlekleri. Öbür tarafa döndür.
Anne.
Tamam, koy annem sandalyeye.
Olmuyor demek ki.
Hayır, döndürmüyorsun ki direksiyonunu sen. Döndür. Döndür. Yapsın. Ha, öyle. Bak. Bak dönüyor öyle yaptığında bak. O. Hayır, öyle kelimeler söylemiyor. Aa, ne kadar ayıp. Nereden duydun? Bak bakayım bana. Görünmüyorsun şapkadan. Çok güneş var.
Çaçam. Ay.
Ver anneciğim. Uras arabaya bindi. İtiriyorum seni. İtiriyorum. Oh, çok geriye gittin. Nasıl gideceksin şimdi ileri? Kaldın orada. Kaldın orada. Uras kaldın orada anneciğim. İtireceğim seni şimdi arkadan, tamam mı? Bekle. Uras'ı itiriyoruz, itiriyoruz. Uras gidiyor. Düt düt. Olsun, alırım ben anneciğim onu. Nasıl gidiyor benim oğlum?
İleri git, ileri al şimdi, ileri vitese, ileri al. Nasıl ileri alıyoruz? Böyle. Buradan ileri al. Bunu da ileri al. Normal hıza al. Evet, gidiyor şimdi araba. Döndür direksiyonu öbür tarafa. Döndür, döndür, döndür. Böyle. Oo! Ata çarptık. Atın ayağını uf yaptık. Ambulansı aramamız lazım. Veterineri aramamız lazım. Veteriner gelsin. Ah çok üzüldük. Ata çarptık ya. Atın ayağı yaralandı. Efendim? Alır mısın bir tanem onu yerden? Al anneciğim yerden. Hadi. Sandalyeye koy aşkım. Döndür direksiyonu şimdi aşağı gidelim. Döndür. Tamam. Tamam hayır bu tarafa döndürmeyeceğim. Böyle döndüreceğim. Şimdi bu tarafa döndür direksiyonu. Bu tarafa döndür. Şimdi bu tarafa döndür. Tamam yeter. Hayır, hayır öbür tarafa döndür. Evet, evet, evet. Döndür, döndür, döndür biraz daha. Bu tarafa. Şimdi diğer tarafa döndür direksiyonu. Şimdi diğer tarafa döndür. Diğer tarafa döndür. Bu tarafa. Tamam. Biraz daha döndür. Hayır, diğer tarafa. Evet. Şimdi dur, düz yap direksiyonu. Düz yap, düz yap. Topla, topla, topla. Topla böyle, topla, topla. Uras gidiyor geri, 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 geri. Topla direksiyonu, topla direksiyonu. Böyle topla, böyle topla, böyle. Topla, topla bu tarafa. Tamam.
Kit mi kit?
Topla, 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 topla. Şoför olmuş Uras. Şoför olmuş Uras. Döndür, döndür, döndür direksiyonu. Öbür tarafa döndüreceğim.